Ne oluyor?
Hasan'ın babası dün akşam hastaneye yatmış.
Öyle mi? Nesi var?
Bayılıp yere düşmüş ve tibiyada çatlak saptanmış.
Geçmiş olsun.
Sağ ol. Ortopedist çabuk iyileşir diyor.
Bunlar laboratuvar sonuçları mı?
Evet. Ciddi bir karın ağrısı şikayeti vardı. Ama ultrason raporuna göre bir sorun görünmüyor.
Acaba kimse aradığım dosyayı gördü mü?
Hocam ben sadece bir bakıyordum.
Sence de bunu benim okumam senin okumandan daha önemli değil mi?
Hı hı. Önemli hocam.
Sorun yok. Baban iyileşecek. Sen de bugün beklemede olacaksın. Bu durumda dikkatin dağılır.
Hayır hocam, dağılmaz.
Aile fertleri diğer aile fertlerinin tedavilerinde bulunamaz. Beklemedesin.
Hı hı.
Hocam, bu sabah bir ameliyatım var Suat Bey'le.
Elbette vardır Zenan. Senin uzman doktorun Suat Bey. Ben sadece bu zavallıların şefiyim. Ne duruyorsun? Suat Bey'i bekletecek misin? Ela, üç yüz iki ve üç yüz on birin taburcu kağıtlarını hazırla ve üç yüz yedideki hastanın biyopsi sonuçları çıkar çıkmaz bana getir.
Tamam hocam.
Zeynep, bugün Senem Hanım'ın gölgesi olacaksın, onu gözlemleyeceksin.
Senem Hanım kimdi?
Dinlenme odasına git Zeynep, oraya gelecek.
Hocam, sizi gözlemlesem olmaz mı?
Zeynep, güle güle. Geçmiş olsun efendim, merhabalar.
Merhaba, sağ olun.
Hocam?
Travma bölgesinde ödem ve ağrı var. Order'ına altı saatte bir analjezik yazdım.
Tamam. Ee, ben de endoskopinizi bu öğleden sonraya aldım.
Endo ne?
Şey baba, skopi. Bu bir çeşit kamera gibi.
Tehlikeli bir şey mi? Tehlikeli bir şey gibi geldi.
Yo, yo hayır. Hiç tehlikeli değil. Yani bir çeşit kamera gibi düşün bunu.
Ha. Peki bunu niye yapıyorsunuz? Kuşkulandığınız bir şey mi var?
Yok yok. Dün e, Hasan'a şiddetli bir karın ağrınız olduğunu söylemişsiniz, tedbir olarak yapıyoruz.
Ha, tamam, sağ olun.
E, gelmişken her şeyinizi iyice bir kontrol edelim, öyle değil mi?
Siz bilirsiniz.
Öğleden sonra görüşmek üzere efendim. Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Hocam.
Hasancığım geçmiş olsun.
Sağ olun hocam. Var mı baba istediğin bir şey aşağıdan ha?
Yok oğlum, sağ ol.
Şöyle tatlı bir şeyler falan.
Yok.
İyi.
Merhaba. Bunları size getirdim.
Aa. Onlar ne?
Dün baban balıkçılığı çok sevdiğini söylemişti de.
Ha.
Çok teşekkür ederim hanım kızım. Niye zahmet ettin?
Sağ ol.
Rica ederim. Vaktim olursa yine uğrarım ben.
Hı hı. Hı hı.
Yok bir şey.
E ben bir şey söylemedim ki oğlum. Ah!
Tamam tamam yok bir şey yok. Oynatma.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.